CHP, emekli aylıklarındaki artış ve ek destekleri içeren 6 maddelik bir kanun teklifi hazırladı. Teklif, en düşük emekli aylığının net asgari ücret seviyesine, yani 17.002 TL'ye yükseltilmesini öneriyor. Emekliler, asgari ücretle emekli maaşı arasındaki makasın kapatılmasını talep ediyor ve CHP bu doğrultuda adım atmış durumda. CHP Grup Başkan Vekilleri Engin Altay, Özgür Özel ve Engin Özkoç'un hazırladığı teklif meclise sunuldu. CHP'nin teklifinde ayrıca, emeklilere yılda iki kez dini bayramlarda ödenen ikramiyelerin net asgari ücret düzeyinde verilmesi hedefleniyor. Bu adım, emeklilerin maaşlarını artırarak satın alma gücünü yükseltmeyi amaçlıyor. CHP'nin hazırladığı teklifte, 30-35 yıl boyunca çalışarak emekli olan birçok vatandaşın aylık gelirinin genellikle yoksulluk ve açlık sınırının oldukça altında kaldığına dikkat çekiliyor. Emeklilerin düşük maaşlarla geri kalan hayatlarını sürdürmekte zorlandıkları vurgulanıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklileri için umut verici bir gelişme yaşanıyor. Türkiye Emekliler Derneği tarafından uzun bir süredir gündeme getirilen seyyanen zam talebinin yaklaşan seçimler öncesinde milyonlarca emekli arasında umut kaynağı olduğu belirtiliyor. Eğer bu talep kabul edilirse, emekli maaşlarına 7.000 Türk Lirası eklenmiş olacak, böylece milyonlarca emeklinin aylık geliri artacak. İntibak zammı ve seyyanen zam kavramları da açıklamada yer alıyor. İntibak zammı, emekli maaşlarını belirli bir düzeye getirme amacı taşıyan bir zam türü olarak ifade ediliyor. Seyyanen zam ise belirli bir gruba, meslek dalına veya duruma göre emekli maaşlarına ek bir zam yapılması anlamına geliyor ve bu tür zamların emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmeyi amaçladığı ifade ediliyor. Türkiye Emekliler Derneği'nin uzun süredir gündemde tuttuğu seyyanen zam talebi, son zamların ardından tekrar dikkat çekiyor. Bu yıl içinde uygulanması beklenen intibak zammını uman emekliler, seyyanen zam taleplerinin karşılanması halinde aylık maaşlarında 5000 TL'ye kadar bir artış yaşanabileceğini düşünüyor. Ancak bu artışın 2000 yılından sonra emekli olanları etkileyeceği belirtiliyor. Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün, seyyanen zam müjdesini duyurarak seçimler öncesi bu konunun hükümet gündemine geleceği öngörüsünde bulunuyor. Seyyanen zamın miktarı ve emekli maaşlarına olan etkisi ise henüz netlik kazanmamış durumda. Emeklilerin beklediği intibak zammıyla ilgili Türkiye Emekliler Derneği'nden gelen son açıklama önemli bir gelişmeye işaret ediyor. 2000 öncesi ve 2000 sonrası sigortalıların maaş eşitsizliğini gidermeyi hedefleyen intibak zammı bu yıl içinde uygulanabilir bir hale gelebilir. Eğer intibak zammı kabul edilirse, emeklilerin aylık maaşlarında 5000 TL'ye kadar bir artış görülecek. Örneğin, şu an 10.000 Türk Lirası emekli maaşı alan bir kişi, bu zammın ardından 17.000 Türk Lirası maaş almaya başlayacak. 2024 yılındaki emekli maaşı artışlarıyla ilgili olarak Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, asgari ücretteki artış oranının göz önüne alınması gerektiğini belirtti. Ergün, en düşük emekli aylıklarının asgari ücretin oldukça altında kaldığını vurgulayarak 2002 yılına dair verileri hatırlattı ve en düşük emekli aylığının o dönemde asgari ücretin üzerinde olduğunu açıkladı.
Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, emeklilere uygulanan zam oranlarından memnuniyet duyduklarını belirtti ve bu artışın çalışanlara faydalı olmasını temenni ettiklerini ifade etti. Ancak Ergün, hükümetten emekli aylıklarına benzer bir artış yapılması talebinde bulundu. Emeklilerin böyle bir artışa acil ihtiyaçları olduğunu vurgulayarak, günümüzde en düşük emekli aylığının asgari ücret karşısında küçüldüğü bir gerçekle karşılaşıldığını dile getirdi. Kazım Ergün, 2002 yılında net asgari ücretin 184 Türk Lirası olduğunu, o dönemde en düşük emekli aylığının ise 252 Türk Lirası olduğunu hatırlatarak, en düşük emekli aylığının asgari ücretin üzerinde olduğu bir dönemden bahsetti. Ancak zaman içinde bu durumun değiştiğini ve asgari ücretin en düşük emekli aylığının sürekli üzerine çıktığını ifade etti. 2016 yılında en düşük emekli aylığının 1242 Türk Lirası, asgari ücretin ise 1300 Türk Lirası olduğunu belirterek, asgari ücretin lehine bir değişimin yaşandığını sözlerine ekledi. Kazım Ergün, en düşük emekli aylığının 10.000 Türk Lirası seviyesinde kalmasına rağmen son asgari ücret artışını eleştirdi. Bu durumun arkasında iki temel sebep olduğunu açıkladı. İlk olarak, asgari emekli aylığı hesaplama yönteminin değiştirilmesi, İkinci olarak, asgari ücrete yapılan artışların enflasyonun oldukça üzerinde gerçekleşmesi. Ergün, milyonlarca emeklinin 10.000 Türk Lirası seviyesinde en düşük aylık aldığını belirtti. Asgari ücretin dahi yetersiz bulunduğu bir ortamda, emeklilerin bu ücretin yarısı kadar bir aylıkla geçinmek zorunda kaldığını ifade etti. Bu sorunu çözmek için öncelikle emekli aylıklarının asgari ücret seviyesi ve artış oranı gözetilerek artırılması gerektiğini, ardından ise 2000 yılından sonra emekli olanların aylıklarını yükseltecek bir intibak düzenlemesinin hayata geçirilmesi gerektiğini vurguladı. Ergün, işsizlik sigortası ve sosyal sigortalar ile genel sağlık sigortası kanunlarının emeklilerin aleyhine işlediğini belirtti. Bu sorunun giderilmesi için norm ve standart birliğini esas alan yeni bir sigorta mevzuatına ihtiyaç duyulduğunu ifade etti. AKP'nin meclise sunduğu son torba teklifle ilgili bilgi verildi. Bu teklif, memur ve emekli maaşlarının artırılmasından, en düşük emekli maaşının yükseltilmesine, işverenlere verilen asgari ücret desteğinden eksik ödenen kısa çalışma ödeneklerinin tamamlanmasına kadar bir dizi düzenlemeyi içeriyor. Teklif, en düşük emekli maaşının 10.000 TL'ye çıkarıldığını ve maaşın bu seviyenin altında olduğu durumlarda oluşan farkın hazine tarafından karşılandığını belirtiyor. Ancak hala 8.500 ile 9.000 Türk Lirası arasında maaş alan emeklilerin olduğu ifade ediliyor. Bu kişilerin maaşlarının da farkın hazine tarafından karşılanarak 10.000 TL'ye yükseltileceği belirtiliyor. İşçi ve Bağkur emeklilerinin yılda iki kez geçen 6 aylık enflasyon oranında yüzdelik zam aldığı, ancak maaşı 10.000 TL'ye tamamlanan emeklilerin, kendi maaşları yüzdelik zamlarla bu seviyeye gelene kadar başka bir zam alamayacakları veya hükümetin yine en düşük emekli maaşını arttırması gerekebileceği ifade ediliyor. En son yapılan zamın ardından en düşük emekli maaşına eklenen 2500 TL'nin yanı sıra diğer emekli maaşlarına yüzdelik oranlarla yapılan artışlar, yeni bir sorunun meydana gelmesine neden oldu.
İşçi ve Bağkur emeklilerinin neredeyse 10.000 Türk Lirası maaş alması durumunda, aradaki farkın hazine tarafından karşılanarak bu emeklilerin aylıklarının 10.000 TL'ye tamamlanacağı ifade ediliyor. Benzer şekilde en düşük esnaf ve tarım Bağkur emeklilerinin maaşlarının 8.000 ile 8.500 Türk Lirası arasında seviyelere yükseldiği ve bu kişilerin maaşlarının da 10.000 TL'ye tamamlanacağı belirtiliyor. Ancak 2000 öncesi en düşük işçi emeklisi aylığının artışla 10.860 TL'ye yükseldiği ve diğer emeklilerle arasındaki farkın devam ettiği vurgulanıyor. Bu sorunun temel nedeni son dönemde aylık bağlama oranlarının düşürülmesi olarak gösteriliyor. DİSK Emekli Sen Genel Sekreteri Fikri Kalender bu durumu değerlendirerek aylık bağlama oranlarının düşürülmemiş olması halinde 2000 sonrası emekli olanların da 2000 öncesinde emekli olanlarla aynı maaşı alacaklarını ifade ediyor. Adaletsizlik olduğunu belirten Kalender, 10 milyon emeklinin ikinci bir işte çalıştığını ve yaklaşık 12 milyonunun açlık sınırının altında yaşadığını söylüyor. İktidarın bu şekilde artış yaparak aylık bağlama oranlarından kaynaklanan sorunu çözmeye çalıştığını dile getiriyor ve bir intibak yasasının çıkarılması gerektiğini, taban aylığın belirlenmesi gerektiğini ifade ediyor. Bu şekilde sürekli olarak ulufe dağıtmanın sorunu çözmediğini vurguluyor ve aradaki farkın hazine tarafından karşılandığını belirtiyor. Torba teklif kapsamında işverenlere asgari ücretli her işçi başına sağlanan destek miktarının arttığı ve bu ek desteklerin işsizlik sigortası fonundan karşılanacağı belirtilmektedir. İşsizlik sigortası primi, sigortalının prime esas aylık brüt kazançları üzerinden %1, işverenlerin %2 ve devletin %1 payından oluşmaktadır. Yeni düzenleme ile işverenlere, asgari ücretli her işçi başına verilen destek miktarında bir artış öngörülmektedir. Bu ek destekler, işsizlik sigortası fonundan karşılanacak ve işverenlere sağlanan bu desteğin kaynağı, işçilerin ödediği primlerin bir kısmından elde edilecektir. Bu şekilde, işçilerin ödediği primlerin bir kısmı işverenlere yönlendirilerek asgari ücretli işçilere destek olunması planlanmaktadır. Son asgari ücret artışıyla birlikte birçok çalışan asgari ücretle ya da biraz üzerinde maaş alır hale geldi. Özellikle özel sektörde, işyerlerinde uygulanan maaş artışları genellikle asgari ücret artışının gerisinde kaldı. Hatta bazı işyerlerinde toplu sözleşme sonucu belirlenen maaşlar asgari ücretin altına çekildi ve asgari ücret seviyesine indirildi. Bu durum, toplu sözleşmeyle belirlenen maaşların asgari ücretin üzerinde olan işçi sayısını azalttığı anlamına gelmektedir. Günümüzde birçok işyerinde işçi maaşları ya asgari ücret seviyesindedir ya da biraz üzerindedir. Bu durum, orta düzeyde maaş alan işçi sayısının azalmasına neden olmuştur.